Gözlüklü. Önünü görebiliyor musun? Amına kodumun evladı. Sağ taraftayım ben. Sağ tarafta sola bakıyor. Sos, peynir hadi. Emir kipi kullanma sana ananı sikerim. Ne anlamadım. Sos, peynir. Ulan bu sefer hadi diyor ya arkadaşlar. Sinirli söylüyor. Bunu biraz bekleteceğim. Bu orospu çocuğuna güzel bir pizza yapmayacağım. Çünkü beni kızdırdı. Bana emir verdi. Ben emir altında çalışmayı hiç sevmem. Bana sucuklu bir pizza yap dedi. Orospunun çocuğu sana hele 2-3 tane bundan koyalım. Azıcık bunu. Bir tane sucukla yeni etmiyor amına koyayım. Hadi. Gönder. Bir de bunu biraz bekletmem lazım arkadaşlar. Çünkü hem o tarafa bakıyor amına koyayım hem de emir kipiyle konuşuyor bana karşı. Emir kipi. 8. sınıf konusu. Bölmeyeceğim pizzayı. Orospu çocuğu tümkü yesin, sarsın yesin dürüm gibi. Böl. Heh. Şşt, kör. Bu taraftayım amın oğlu. Amına kodumun garibanı al. Cidden ancak bu kadar mı peynir oluyor? Oh. Ramiye ya Rami sana hef değil mi? Sucuklu pizza sucuksuz ama. Orospu çocuğu bu amına kodumun sarhoşu. Aa gitti oyun gitti. Lütfen çok açım. Dilenci geldi arkadaşlar. Ne yapayım kardeşim amına koyayım burası aşevi mi? Yo gene de arkadaşlar elhamdülillah Müslümanız. Olur. Ne olur? Teşekkürler. Ne olursa teşekkürler. Yani arkadaşlar dilenci geldi bize para vermeyecek. Hayır işi ona bir şeyler yapıp yollayalım. Bu kadar şey. Amına kodumun oğlu yetmez mi? Sucuk bile koydum amına. <clears throat> Doysun karnı doyacak. Bir de ona amına koyayım beğendirelim mi kendimizi? Bölme bölme amına koyayım. Ne gerek var ya yolla gitsin. Ağızdan kar... Şşt! İhtiyar! Amına oğlu! Daha karnın doyacak ha. Teşekkür ederim. Aa, adam gibi adam. Vallahi iyi ki vermişim sana ihtiyar. Yani sucuklu pizza vermişim. Yanlış anlarsınız şimdi. Arkadaşlar hanemize sosis de ekledik. Dükkanı büyüttük. Artık sosisimiz de var. Hiç param yok ama bana bir pizza ikram edersen sana bu özel hediyeyi verebilirim. Götünü mü verecek acaba? Tabii. Ne vereceksin? Sürpriz. Amına koyayım ben buna en güzel şeyi yaparım. En güzelini. Çünkü ne vereceği belli değil. Yap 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 yap. Ölürüm ben ona ölürüm. Birazcık sucuk koyalım. Birazcık sosis. Çok bekletmiyorum çünkü çok merak ediyorum ne vereceğini. Hadi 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 hızlı hızlı hızlı. Hadi. <clears throat> Arkadaşlar şey dedi, bu pizzayı bana ver, hiç param yok, sana bir hediye vereceğim dedi. Ve bunu memeleri açık bir şekilde söyledi. Merak ediyorum gerçekten. Ne Allah'ım sen büyüksün. Hadi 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 inşallah bana güzel bir şey verirsin. Hadi hadi. Çok teşekkür ederim, bu senin için. Aç göster memeleri tabi. Bugün daha... Ya orospu bize çiçek verdi, toprak verdi ya.
Kızı. Ya siktir git git git. Hadi hadi. Ana kodumun oğlu gitmiş toprak toplamış. Ya he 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 sula diyor bir de. Ha koyun ben dedim güzel bir şey verecek bize. Bizi mutlu edecek dedim. Sen ne istiyorsun lan? Bir yarı sucuklu bir yarı sosisli pizza lütfen, iki kere fırından geçir. Niye? Bir kere de sana geçirsem olmaz herhalde he? Tabii. Millet delirmiş amına koyayım ya. İki kere fırından geçir diyor. Beni masrafa sokacak illa. Vallahi bir pizza yiyecek, beni uğraştırıyor. Yarı sucuklu yarı sosisli dedi. Param az kaldığı için bu sefer güzel yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Yoksa dükkanı batıracağız yavaştan. Orospu bizi batırdı, çiçek verdi. Benden başka bir şey verir. Evet, de, ne de iki kere mi fırından geçer hele bir şey saçmaladı da bakacağız artık. <clears throat> Ya hadi hadi hadi. Fırın yapmışlar ama koyayım pişirmiyor ya. Bu yavaş fırında bir de iki kere pişireceğiz. Orospunun evladı ya. Ah, yaşlandım yaşlandım. Ez yaşlanmışım. Ha bir de arkadaşlar bu arada ben bilgisayar sipariş verdim. Artık bilgisayar oyunları oynayacağım. Telefondan artık geçti yani. Şanslısınız oğlum. Bu kaç dilime bölek? Hiç artık kaç dilime böleceğimizi de bilmiyoruz. Yani 6'ya bölüyor lan. 8'e yolla. Heh. Bismillah. Sever inşallah ya. Şşt, delikanlı. Oh güzel, sevdim bunu. Eyvallah eyvallah. Eyvallah bra eyvallah. Selam, sucuklu pizza istiyorum ama bir tarafında hiç sucuk olmasın. Ya ne kadar mı bunlar ya? Yarı sucuklu yarı peynirli istiyorum adamım. Bu kadar samimiyet istemiyorum. Sen kimsin de bana adamım diyorsun? Vallahi billahi ya. <laughs> Ver ver ekmeği ver yolla. Ekmeği ver yolla. Uğraşamam, hiç sevmem. Çünkü çirkin bir kadındı. Uğraşamam amına. Ver ekmeği yolla. Git biraz saçına bakım yap. Saçını boya. Bu göğsündeki kılları al tekrar gel. Hadi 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 ablam hadi hadi. Bir göğünü kapatma. Of valla bu taş gibi. Selam, ne haber? Sucuklu pizza istiyorum, yarısında sos olmasın. Ben biraz da bununla iletişime gireceğim, anlamamış gibi yapacağım. Ne? Sucuklu bir yarısında zerre sos olmasın. Anlayamadım hanımefendi de. Yarısında peynir ve sucuklu, diğer yarısında peynir ve... Tamam tamam boş yapmaya başladın. Amına koyayım bu yurt dışındakiler de tam mala konuşmayı bilmiyor amına koyayım. Desene bir karışık. Yarısında şu olsun, yarısında yarrağımı iyi olmasın. Diye söyle amına koyayım bir karışık, yarısında onu koy, yarısını onu. Ne uzatıyorsunuz ya? Yolla. <clears throat> Sarışındı, ben sarışın kızlara her zaman daha çok ölürüm ölürüm aman. Ölürüm. Bire böl. Bir tane de buradan böl. Heh, 6'ya böldüm, yolla gitsin.
Şşt, ne haber fıstık? Yarrağım ne? Beğendin mi beğenmedin mi? <clears throat> Tamam abisi. Git önce o kaşlarını al. Söz sana bundan sonraki pizzaları bedava yapacağım. Sen yeter ki o kaşını al. Heh. Bütün malzemeleri saçma sapan takılmış. Kabul edilemez. Siktir. Piç. Ne koyayım kaşını al. Buna amına koyayım armut kafası ne istiyor? Sossuz ve peynirsiz bir sucuklu pizza alabilir miyim? Sossuz ve peynirsiz. Hiçbir şey koyma diyor. Sadece bana koy diyor. Tabii ki abim tabii. Sadece sucuk istiyor. Et seviyor. İbne amına koyayım. Mekanımızı ibneler basmış. Evet biraz salça. Abimize bir 2-3 tane de sucuk koyalım. Kendi götü kaşını öyle istiyor. Sonra. <laughs> Bunu da mecbur çöpe atmam lazım. <laughs> Yaptım elimde kaldı. Evet pizzamız hazır. Gel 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 hadi gel. Abi bekliyor orada armut kafa bizi bekliyor amına koyayım sen 2 saat pişirmiyorsun. Hey domates içeri. Al baba. Domates sosu nereden geldi? Yarrağım sadece sucuklu pizza mı olur? Ne kodumun oğlu git. Sucuğu çiğ yesen çiğ. Bu ne lan dişleri yok bunun. Nasıl yiyeceksin amca? Tamam diyelim ki pizzayı yaptım. Nasıl yiyeceksin? Bir sosisli sucuklu.
Bir sucuklu ve sosisli ne diyorsun amca? Bir sosisli sucuklu ne? Peki peynir, sucuklar, sosisler ve sos istiyorum. Tabii Alzheimer hastası abim.
<laughs> 4 kere soru sordum, dördüncüde doğru cevap verdi. Ki yarrak gibi yarısına sucuk yarısına sosis koyma amına koyayım. Dağıt eşit dağıt diyor. Bize öğretiyor. Kalbimi kırdı ama. Bu oyun benim mal olduğumu anladı arkadaşlar. Bilgi verdi az önce. İhtiyar ya biraz yesen amına koyayım. Zaten son günleri bari güzel bir pizza yapalım da. Allah cennetine kabul etsin. İyi insan ya. Amcam benim ya. Ben yaşlılara çok saygı duyuyorum arkadaşlar. Çok çok. Çünkü görmüş geçirmiş. Ne yarakı yemiş insanlar varsa. <clears throat> Her zaman yaşlılarımızın tecrübesinden yararlanmam lazım. Hele dur tepkisine göre artık yaşlı sevgimi belirleyeceğim. Buyur emmi. Güzel güzel güzel. Kurbanı kurbanı. Ya amına kodumun oğlu sana bir kere iyilik yaptık borçlu çıktık amına koyayım da her gün gelip isteme. Yüzsüz. Neyse arkadaşlar. İsteyenin bir yüzü vermeyenin iki yüzü karadır. Olur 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 olur. La olur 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 olur. Daha iyisi olur amına koyayım. Olur. Yazıktır amına koyayım ya.
<clears throat> Yeter yeter. Bir tane de sanki sosu çok koyduk ya. Bir sucuk da buraya koyalım, boş kalmasın. Adamın karnını doyuralım. <clears throat> Yazıktır ya. Her zaman fakirlere, yoksullara yardım etmeliyiz. Hadi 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 hadi. Bir kere geldi arkadaşlar, ben verdim. Orospu çocukluğu yaptı, ikinci kez geldi istedi. Ama olsun, büyüklük bizde kalsın. <laughs> Buna koyayım, 10-15 parçaya bölelim ki sanki çok pizza vermişiz gibi hissetsin. Aptal birine benziyordu. Hı. Sana 20-30 dilime böldüm. Nasılsın? İstiyor musun? Al. Teşekkür ederim. Sektere git. Bak 2 ile yaptım. Bundan sonra götünü versen sana pizza vermem kardeşim. Evet arkadaşlar, bugün de iş yapalım. Yarın pazar kapatacağız. Errr, obez geldi obez. Memeleriyle bu adam boğar. Sucuk iyi güzel de sosis daha iyi. İki kere yarısından kes lütfen. Bu bana iş mi koyuyor anlamadım ki amına koyayım. Gel arkaya istersen sana göstereyim. Gel gel. Ne diyorsun anlamadım çünkü. Sosisli pizza 4 dilime böl. Valla bu bana iş koyuyor. Neyse neyse. Tamam. Bu yarrağım ne istemişti? Sucuk iyi güzel. Ya amına karıştır gitsin obez ya. Zaten seçecek hali mi var amına koyayım? Ne koysa ne yer? Ay. Biraz koş amına koyayım, dışarıda gelmiş pizza yiyor. Valla
Diyet kola da var mı yanında?
öyleleri de var amına koyayım. İki tüm pizza yiyor, yanında diyet kola vicdanı rahatlatıyor. Hadi. Biraz beklesin, biraz beklesin. Belki zayıflar. Yavaş yavaş pişirelim. Belki ablamız zayıflar. Git videodayım. Kapat kapat. Yo, rahatsız ediyorlar insanı ya. İkiye bölsek yeter amına koyayım. Obezdi çünkü zaten. Katlar yer. He. Kulağını siktim al. Ben sucuklu istememiştim. E siktir git. Ne fark eder amına koyayım. Bugüne kadar sen hiç sucuk yemedin mi? Elhamdülillah ablam, elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Peynir ve mantar da hiçbirine uymuyor be kardeşim. Küçük. Ya siktir git amına koyayım, kocasıyla kavga etmiş geliyor hıncını benden çıkarıyor. Ne?
Bana peynirsiz bir mantarlı pizza 8 dilime böl.
Tabi ablam. Peynirsiz bir mantarlı pizza istedi. Sosu koy. Sucuğu salami koy, peyniri koyma dedi. Ablam benim ya. Bana koydumun. Kocası şiddet uyguluyor. Geliyor başka erkeklere sataşıyor. Bu çocuğu ya. Var ya benim ne suçum var? Ben burada pizza yapıyorum. Ah ah, ablama doğru yola çıkıyor.
<laughs> Hadi hadi 8'e bölek de karı bizi yer amına koymuyorsa. 1, 2, 3. Tamam, tam 8'e böldüm. Tepkisini çok merak ediyorum. Hey, barıştın. Sanki daha mutlusun. Al. Yanlış sucuk olmamalıydı. Amına kodumun detaylı bilgi versen o zaman. Buna da ölmüş bu amına koyayım ya.
Şu an hayatım karma karışık ve karnımı doyuracak param yok. Bana yardımcı olur musun?
Ne kadar dilenci, ne kadar mülteci varsa hepsi benim dükkanıma geliyor amına koyayım. Sırf var ya ben merhametliyim diye bana bunu yapıyorsunuz ya. Allah belanızı versin. Olur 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 olur. Olur olur. Tamam tamam, teşekkür etme. Olur. Vallahi billahi ya. Kurban olsun size pizza ya. O kadar savaştan kaçmışsınız amına koyayım. Pizza size yapma benim boynumun borcu. Hadi. Hadi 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 hadi. Hızlı hızlı bunu verelim, dükkandan gönderelim. Polis baskına gelir şimdi amına. Ha, ha. Bunu da bölmeye gerekiyor. Bu da katlar yer. Bir de buna pizzayı mı böleceğiz? Hadi abim hadi. Ha, siktir git. Hadi. Buna kodaman oğlu. Param yok diyor, geliyor pizza yemeye. Yarısı. Uf, bu ne lan? Hayatımda şu ana kadar gördüğüm bu oyundaki en güzel karı. Net.
Yarı sucuk ve yarı mantar. Hayatın tadı anca böyle artar. Çok pişmiş.
Edebiyat da yapıyor amına koyayım. Kurban olurum sana. Sen yatakta neler söylersin bana. Tabi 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 tabi. Ne söylemişti? O ki memelerine odaklandım. Ne söylediğini anlayamadım arkadaşlar. Yarı sucuk <laughs> ve yarı mantar. Hayatın tacı anca böyle artar. Ya tamam tamam. Ne kadar boş yapmış ama. Yarı sucuk yarı mantar. Hayatın tadı anca böyle artar. Biraz mantar. Biraz sucuk. Biraz da meme. Şaka bir yana arkadaşlar, bunu da yapayım. Belim ağrıdı amına koyayım. Böyle eğilerek oyun oynuyorum ya. Bunu da yapayım. Sonra yeter ya. Ne rak bir oyundur bu. Ne kadar cins müşteriler var ya. Heh, al al. Al git al. Numarayı da versene, belki başka zamanda pizza istersin yani, o yüzden.
Peynir olması gerekmiyor muydu? Peynir istiyoruz. Yaramı da istemiyor musun hanımefendi?
Oha! Yemin ederim oyunu kapatacaktım var ya, ben bunu gördükten sonra ben bir saatte bu oyunu oynarım. Böyle ağrım da geçti. Selam, ben Kimi Slice. Bana hep bayram çünkü ben adeta bir deliyim. Çılgınca sevişelim diyor bana. Tabi. Neyse, burası birkaç dilim yemek için tatlış bir yere benziyor. Bana indirim yaparsan seni binlerce takipçimle paylaşırım.